İzmir Büyükşehir Belediyesi Anneler Günü'nde anneleri ve kadın muhtarları sevindiriyor.
Geleceğin annelerinde.
Anneler Günü'nü sürpriz çiçeklerle kutluyor.
Elime gidiyor.
Koronavirüs salgını nedeniyle sıkıntılı günler yaşayan çiçek üreticilerini desteklemek için İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Projeler Dairesi Başkanlığı tarafından küçük üreticiden alınan 11 bin saksı karanfil ve 4 bin saksı dalya çiçeği annelere armağan ediliyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri 30 ilçede hem kadın muhtarlara hem de annelere ulaştırmak üzere 15 bin saksı çiçeğin dağıtımına başladı.
Anneler günü kutlu olsun.
Sen kırmızı mı istiyorsun? Al kırmızı. Al kırmızı.
Anneler günü kutlu olsun.
Sağ oluyorum. Senin kutlu olsun.
Daha nice yılların olsun inşallah.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç
Tamam inşallah Allah sizden uzun ömürler versin.
Buyur çiçeğimi.
Soyer'in kutlama mesajı ile birlikte çiçeklerini alan kadın muhtarlar ile anneler
Tunç Başkanımızın selamı var.
Tunç Başkanım, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız göndermiş çiçeğini.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e teşekkürlerini iletti.
Tamam yorum. Aleyküm selam. Çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Buyurun. Buyurun.
Necmiye Hanım.
Rica ederiz.
Anneler gününüz kutlu olsun. Al hadi tamam.
Ah, bunlar tomurcuk geliyor. Çok güzel bunlar. Geliyor.
Al bir tanem. Al canım.
Yeni.
Teşekkürler. İyi günler.
Sağ olun. Olur mu? Annene çok selam söyle. Tunç Başkan'ın selam varmıştı. Tunç Soyer'in.
Yıllar Necmiye vallahi var ya çok.
Sağ olun. Tunç Başkan'ın selamı var. Anneler gününüzü kutluyor. Tabii.
Ödemiş Yerel Hizmetler Müdürü Hikmet Güriş, tüm kadın muhtarlarımıza Tunç Başkanımızın gönderdiği güzel çiçekleri teslim ediyoruz. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Söyleyiverin.
Tunç Başkanımızın ve Ödemiş Belediye Başkanımızın selamlarını iletiyoruz dedi.
Tüm kadın muhtarlarımıza Tunç Başkanımızın gönderdiği güzel çiçekleri teslim ediyoruz ve tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Tunç Başkanımızın ve Ödemiş Belediye Başkanımızın selamlarını iletiyoruz. Arkadaşlara.